Arkadaşlar yine özür diliyorum. E, çünkü bu bölümde de annemin ve kardeşimin sesi gelebilir. Bir de aradan birazcık televizyon sesi gele- gelebilir. Bunun için çok özür diliyorum. E, çünkü hala salona çıkıyorum. Ben aslında bütün videolarım salona çıkıyorum. O yüzden bütün videolarımın sesi yüzünden sizden özür diliyorum. E, evet, videoya başlıyorum. Şu an annem de dinliyor da bize. O yüzden öyle dedim. Neyse, videoya başlıyoruz. İyi seyirler. Ay kızlar, ben kendimi biraz kötü hissediyorum. Anne iyi misin? Ay bilemedim ki. Ay, kendimi kötü hissediyorum. Eve mi girsek? E, e, o, o, olur. Ama bizim ev tadilatta zaten, o yüzden dışarı çıktık. Şeyin evine gidelim mi? Ee, e, Limon ve Çileğin evine gidelim mi? Olur kızım, hadi gel gidelim. Tık tık tık. Kim o? Ay benim. Simli kulak. Ah, bir dakika hemen açıyorum. Ay, evde birazcık iş vardı. Cırt. Aa, merhaba. Buyurun içeri gelin. Teşekkürler. Ay eminim ki Limon ve Çilek çok mutlu olacak. Neyse. Ay kızlar, ben kendimi birazcık kötü hissediyorum da. Ay ambulans arar mısınız? Kendimi çok kötü hissediyorum. Ee, ve hiç iyileşecek gibi değilim. Ee, tamam da ay, siz burada kalmayacak mısınız? Kalacağız ama
Hmm.
ee, Çilek de bakın birazdan gelecek. Siz bakalım burada kalın.
İçme, içme onu.
Tamam. Ee, kalırız da şimdi bir e, ambulans gelsin, bir hastaneye götürsünler, bir baksınlar, e, iyileştirsinler, ondan sonra geliriz, burada kalırız. Ding dong, ding dong. Ah şey geldi, Çilek geldi. Dur ben kapıyı açacağım. Merhaba Çilek. Merhaba anne. Hadi içeri gel tatlım. Tamam. Aa, merhaba. Merhaba, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ay, hadi, hadi ambulans arayın. Ay tamam, arıyorum hemen. Dı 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 dı. Alo? Dı, tamam. Geliyor ambulans.
Ha, işte geldi. Çabuk bahçeye inelim. Ha, bahçeye çıktık. Ambulans geliyordur herhalde. Hastayı arkaya koyun. Tamam, giriyorum içeri. Gideyim mi? Evet, gidin. Akşam olunca. Geri geldik. Hastayı getirdik. Ay, ben geldim. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok mutluyum. Ay, neyse bu gece sizde kalacağız. Tamam, biz içerideyiz. Ding.
Ceviz. Ceviz oğlum.
Ay, kalkayım. Ben geldim. Aa, acaba bu tuş ne işe yarıyor? Basıyorum, basıyorum. Tıt. Anladım ki her şeyi kurcalamamam gerekiyormuş.
Hı? Sen de kimsin? Ben e, şey e, ben Çilek, Limon ve e, Çilek, Limon, Utangaç ve Moda'nın e, sınıf öğretmenleriyim. Aa, merhaba öğretmenim. Öğretmenim, bugün ders yapmasınız. Zaten bugün zaten bugün cumartesi kızım. Ne? Çok yanlış söyledim. Öğretmenim bari yarın okul yapmasanız. E zaten yarın da okul yok kızım. Yarın da sonra yapmayın. Ee, tam o zaman. Bu öğretmen de çok saf çıktı. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımdaki başka videoları da izleyebilirsiniz. Ama eğer şey, kanalımı sevmiyorsanız izlemeyebilirsiniz. Ben ikisinde de mutlu olurum. Görüşürüz. Ay, kapatayım.